Değerli izleyenler, Yalova'da 300 fabrikanın faaliyet göstereceği makine ihtisas organize sanayi bölgesinin inşaatı sürüyor. Proje tamamlandığında yaklaşık 20 bin kişiye istihdam sağlanacak. Ayrıntılar için biz de sözü TRT Haber muhabiri Cem Mete Okur ve konuğuna bırakıyoruz.
Ekonomide çarklar Türkiye'nin birçok noktasında olduğu gibi Yalova'da da dönmeye devam ediyor. Yalova'da tamamlandığında 300'ün üzerinde fabrikanın yaklaşık 20 bin kişinin de istihdamının sağlanacağı Yalova Makine İhtisas OSB Sanayi Bölgesindeyiz şu anda. Yapımı hızla devam eden bu sanayi bölgesindeki çalışmaları aktarmak üzere de Yalova Makine İhtisas OSB Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Direnç Özdemir şu an yanımızda. Hemen bu OSB'ye dair çalışmaların hangi boyutta olduğunu kendisine soralım.
Çok teşekkürler. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın Yeni Türkiye Yüzyılı vizyonunu açıkladığı şekliyle yatırım, üretim, istihdam ve ihracat mottosuyla yürüttüğümüz çalışmalarda 2019 yılında faaliyetlerine başlamış olduğumuz organize sanayi bölgemizde an itibariyle 40'ın üzerinde tesis, üretim tesisimiz hali hazırda inşaat halinde. 5 firmamız üretime geçmiş durumda. Önümüzdeki yılın projeksiyonu itibariyle baktığımızda bu sayının 150'leri geçeceğini görüyoruz şu anki aldığımız taleplerden. Bu anlamda yola çıkarken koymuş olduğumuz 2028-29 yılında %100 doluluğa ulaşma hedefimize emin adımlarla yaklaşıyoruz.
Peki bu OSB'yi Türkiye'nin birçok noktasındaki diğer OSB'lerden ayıran özellikler neler?
Bu sorunuzu Mevlana Hazretleri'nin sözüyle cevaplamak isterim. Diyor ki, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söyleme zamanı. Dolayısıyla biz yeni şeyler ortaya çıkartıyoruz. Şöyle ki biz burayı bir klasik manada bir sanayi bölgesi olarak değil, kamu üniversite sanayi işbirliği ekosistemi olarak ele aldık. Bu anlamda Sanayi Teknoloji İl Müdürlüğümüzü, Yalova Üniversitemizin mühendislik fakültelerini, TSE'nin test ve kalibrasyon merkezini ve aynı zamanda nitelikli istihdam merkezimizi bu ekosistemin içerisine koyduk. Bu anlamda fikirden ihracata bir ekosistemi burada inşallah hep birlikte inşa ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Direnç Özdemir, Yalova Makine İhtisas OSB Yönetim Kurulu Başkanı buradaki çalışmaları aktardı. Biz son kez altını çizerek ifade edelim. 300'ün üzerinde fabrika, yaklaşık 20 bin kişilikte bir istihdamın söz konusu bu bölgede. Tamamlandığında ekonomiye ciddi anlamda katkı sağlaması planlanan bölgelerden biri haline gelecek diyelim burası ve Yalova'dan sözü tekrar merkeze bırakalım.